Bu akşam Diyarbakır Kayapınar'da Gofik kilo işi pişirme ızgara kebap salonundayız. Yine her zamanki gibi üst katlar izin vermemiş. Zaten neresi izin verecekler? Nereden baksan on beş kat. Buradaki binalar hep böyle. Biraz da lüks bir yer. Hani Diyarbakır İstanbul'da geçmiş gibi gözüküyor. Şimdi içeriye bakalım. Bacamız burada. Kebap salonu bacası. Hemen apartmanın altında. Adamların pencereleri de burada. Bakın mesafeyi görün. Bacamız buradan çıkıyor. Şimdi içeriye. İçeride döner falan var ama bunun döner bizimle alakası yok. Bizim kebabımız var içeride. Kebaba bakalım buradan. Kebabımız burada pişiyor. Filtremiz de hemen burada. Buradan dışarıya, karton piyerin altından da oradan dışarıya çıkıyor. Abi, yani şu an için daha yeni açılmamıza rağmen yetmiş kilo pişiyor.
Ortalama yetmiş.
Herhangi bir problem yok. Alttaki duman burada iç yağına dönüşüyor. Tahliye hortumlarının altına şişe bağlamışlar. Bu şişeler doldukça boşaltıyorlar. İsteyen internette telefon numaraları var, alıp bakabilir, sorabilir, gelip görebilir. Güle güle kullansınlar, hayırlı olsun.
Hadi inşallah.